Liposuction, cilt altı yağ dokusunun parçalanarak insan bedeni dışarısına alınması ameliyatıdır. Cilde açtığımız yaklaşık yarım santimle 1 santimlik kesilerden özel kanüllerle girerek cilt altındaki yağ dokuyu ya parçalayarak ya da bazen bazı teknikler kullanıyoruz. Eriterek bu yağları dışarı alıyoruz. Bir çeşit kapalı bir ameliyattır liposuction. Liposuction büyümesini tamamlanmış, genel sağlık durumu iyi, sistematik bir hastalığı olmayan ya da varsa kontrol altında tutulan herkese yapılabilir. Aslında en önemli endikasyonumuz düzenli spor yapan, ideal kilosunda olan fakat bölgesel olarak verilmemiş bölgelere yapılan liposuction'dır. Ama son zamanlarda literatürümüze bir zayıflama programı içine girmiş ya da obezite cerrahisi planlanmış hastalarda hastanın yükünü azaltmak için genel sağlık durumu iyi ise hastalara liposuction yapıyoruz. Bazen hastanın diyabeti varsa ya da hipertansiyonu varsa ya da yüksek kolesterolü varsa bu tür hastalara yardımcı tedavi olarak da liposuction yapılabilir. Liposuction'ı biz çok fazla oranda vücuda şekil vermek için, tekrar şekillendirmek için yaptığımız ameliyatla kombine ediyoruz. Yani aldığımız yağı tekrar kişinin volüm kazandırmak istediğimiz belli bölgelerine verdiğimiz ameliyatlarla kombine ediyoruz. Ayrıca cilt sıkılaştırma işlemleriyle çok fazla kombine ediyoruz. Bunun dışında meme ameliyatlarıyla, karın germe ameliyatlarıyla, burun ameliyatlarıyla kombine edebiliriz. Liposuction sonrasında dikkat etmemiz gereken şeylerin başında doktorunuzun size verdiği orderlara mutlaka uymanız gerekiyor. Örneğin banyo yapma zamanınız, pansumanlarınızı değiştirme zamanınız gibi. İkincisi, size önerdiği süre boyunca mutlaka korsenizi onun önerdiği biçimde giymelisiniz. Üçüncüsü, size mutlaka spor yapmanızı söyleyecektir. Lütfen buna uyun. Şekillenmenizde bu oldukça önemlidir. Bir de liposuction sonrası ne kadar süre aynı kiloda kalırsanız bedeninizin şeklini o kadar iyi korumuş olursunuz. Liposuction tekrarlanabilir bir ameliyat ama ilk ameliyatınız sizin sahip olduğunuz en önemli şansınızdır. O yüzden ameliyat olduktan sonra doktorunuzun size önerdiği şeylere uyarsanız ve kilonuzu değiştirmezseniz ikinci ameliyata ihtiyacınız kalmayacaktır. Liposuction'dan sonra hemen şekliniz belli olur mu? Evet, belli olur. Ama tabii ki işlem sonrasında bir miktar ödeme sahip olacaksınız. Bunun azalma süresi genelde 3 ayı buluyor. 3 aya kadar şekillenmiş fakat biraz ödemli olacaksınız. Liposuction yapılan bölge kilo alır. Çünkü biz liposuction'da cilt altındaki bütün yağ dokusunu almıyoruz. Bir miktar orada bırakıyoruz. Bıraktığımız yağ dokusu da Hem miktarını arttırabilir hem de hacmini arttırabilir. O yüzden halk arasında yaygın bir inanışa göre liposuction'ın yapılmayan bölge kilo almaz, diğer taraflar daha fazla alır kanısı yanlış bir kanıdır. Örneğin biz hastalarımıza kum saati şekli veriyoruz. Hastalarımız liposuction sonrası kum saati olmaya devam edecek ama kalın bir kum saati olacak ya da kilo verdiğinde daha zayıf bir kum saati olacaktır.